Selam dostlar, ben JogerBomb Mustafa. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeniden birlikteyiz. Battlefield altı ile ilgili o kadar fazla graphic settings videosu izledim ki neyi denediysem F P S'im daha çok düştü, daha çok düştü. Ta ki oyundan tanıştım. Bir arkadaşım abi şu hikayeyi denesene dedi. Adı da Yunus. Buradan kendisine selam olsun. Hemen size şöyle göstereyim abi. Size on on beş dakikalık video çekmeyeceğim neyi ne işe yarıyor diye. Yapacağınız basit bir ayar var. Grafik ayarlarını da şuraya hızlıca göstereyim. Burada önemli olan tek iki ayar. Şu motion blur'ları sıfıra çekin. Şu kamera shake'i de en aşağıya çekin. elli yapın. Grafik quality'de her şeyim low. Bir tek burada sadece güneş ışığını biraz daha azaltmak için high'a çektim. Burası P C F. Daha keskin bir görüntü istiyorsanız P C S'ye düşebilirsiniz. Ondan sonra Advanced'e girin abi. Advanced'da şu iki ayar bak. Upscale'i açın. Eğer şu A M D ile Feature Frame Rendering varsa bunların ikisini açın. Oyununu saçmalayacak. Diyecek ki oyunu tekrar indir falan. Hiç korkmayın. Alt F dört çek abi. Yeniden oyunu aç. Oyun düzelecek. Ondan sonra F P S'iniz. Ben net söyleyeyim, RedSec'te doksan, seksen, yüz, yüz on alıyordum. Şu an RedSec'te yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk arası alıyorum. Değişiyor. Bu iki ayarı sadece bir deneyin. Sonra yatıp kalkıp benim gibi Yunus'a dua edeceksiniz. Bunu Yunus kardeşim söylediği için buradan tekrar selam olsun. Basit bir şey daha söyleyeceğim. Alt Z yapın. Bu da ekstra bir ayar Nvidia kullanıcıları için. Burada oyun filtrelerinden burada R T X Dynamic Vibrance diye bir ayar var. Buradan isterseniz ayarları daha açıp oyunu keskinleştirebilir. Daha da <clears throat> şey güncel böyle etkili bir görüntü yaratabilirsiniz. Bunu normalde biz Nvidia denetim masasından yapıyorduk. Ee, buradan da yapabilirsiniz. Vibrance ayarlarını buradan da çekebilirsiniz. Bu oyun için bayağı etkili. Daha keskin bir görüntüye sahip olabiliyorsunuz. Çalılardaki adamı daha iyi görebiliyorsunuz. altmışa altmış, yetmişe yetmiş ideal ayarlar. O da sizin ekran kartınızın şeyine kalmış. Ama bu da bir on F P S falan düşürüyor. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi on dakika on beş dakika yormak istemedim. Çok kısa bir videoyla size oyunu anlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.